Lakin bu suçta en, en çok zararı gören insanlar, birincisinden bahsediyorum. Birincisi on yedi, on sekiz, on altı yaşındaki gençler. Daha çok hayata yeni başladıkları için biraz daha hareketli oluyorlar. Belli şeyleri geleceğini düşünemeyebiliyorlar. E, hak vermek gerekiyor. Hepimiz, hepimiz o yaşlardan geçtik. Kimi kendilerinden daha büyük insanlardan tarafından kandırılabiliyorlar. Kendi üzerlerine, kendi üzerlerine kart oluyor. Arkadaşları bir işimiz var hani veyahut buna benzer bir şeyler yapacağız. Hani bir girişimimiz var, var veyahut hani hesap şurada çalışıyorum, hesabıma para yatacak şeklinde kartın sahibini kandırıyorlar. Arkadaşı zannettikleri kişi tarafından kandırılıyor o genç. O genç kandırıldıktan sonra kartını veriyor o kişiye. Kartı bizzat dolandırıcılık mahiyetinde kullanılıyor. Tüm ihale maalesef bu gence kalıyor. Bu, bu gencin herhangi bir bu durumdan bir menfaati olmadığı halde, herhangi bir herhangi bir para çekimi yapmadığı halde kandırılıyor bu genç. Maalesef on altı, on yedi, on sekiz yaşında bu problemlerle